Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan iki cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dört. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan iki cevapları Anka Yayınevi. Tartım sonucunu defterimize kütlesi ne kadar, etkinliği başlığı altında not edelim. Aynı işlemleri teraziye sırasıyla bir, iki ve üç elma koyarak gerçekleştirelim. Tartım sonuçlarını not edelim. Defterin ve elmaların kütleleri aynı mıdır? Cevap, hayır aynı değil. Acaba sıvı maddelerin kütlesi nasıl ölçülür? Cevap, sıvıların kütle ölçümü. Sıvının kütlesini ölçebilmek için sıvı bir kaba konur. Bu doğrultuda ölçüm yapıldığı zaman sıvı ile beraber kabın ölçüsü ortaya çıkar. Bu doğrultuda kabın toplam kütleden çıkarıldığı zaman geriye suyun ağırlığı kalır. Gazların kütle ölçümü, diğer maddeler gibi gazların da kütlesi bulunur. dört. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.